Bilal Dede köyümüzde ünlü ve korkulan birisi. Aileler çocuklarını o yaşıyorken evinin olduğu yere gitmesini bile istemiyor. Tıpkı benim ailem gibi. Onun hikayesi tam olarak ne bilmiyordum. Ama herkesçe bilinen cinlerle yaşadığıydı. Adım Abdullah, 16 yaşındayım. Arkadaşlarım Harun 17, Yakup da 16 yaşında. Boş vakitlerimizde hep beraber gezer, beraber aynı yola gideriz. Ailemiz sigara içtiğimizi bilmediği için hep kaçak göçek sigara içecek yer arıyor ve diğer köylülerin de görmesini istemiyorduk. Gören olsa gidip annemize babamıza söylerdi. Tüm köy birbirini tanıyor. Bu durumun iyi yanı olduğu gibi kötü yanı da var. Saklı iş yapamıyorsun. Okul zamanı neyse de tatillerde sigara krizine giriyoruz. Köyün dışına gitsek dağ tepe, gören yangın çıkaracak der, başımıza toparlardı milleti. Bilal dede öldükten sonra öğrendik ki ne eşi ne çocuğu varmış. Bu yüzden kimse evine malına sahip çıkmamıştı. Bir gün aramızda konuşurken onun evine gidip hem hakkında söylenenleri kontrol etmek hem de sigara içmek istedik. Evine giderken etrafa iyice baktık. Köyden birisi görsün istemiyorduk. Sohbet ederek dedenin evine vardık. Etrafı iyice kontrol ettikten sonra kapıyı açmaya çalıştık ama kilitliydi. Evin her yeri çok eskiydi. Kapısı da. Hafifçe ittirmeyle kapı açıldı. İçeri girdiğimizde normalde sadece sigara içecektik. Ama gördüklerimizden sonra etrafı gezmek istedik. Evin içinde bir sürü tablo gibi Arapça harflerle yazılmış şeyler vardı. Çerçeveleyip duvara asılmış. Ben öylece onlara bakarken Harun'la Yakup, Abdullah bugün de senin paketten içelim dedi. Onlara geçen de benden içtik. Bugün benim yanımda paket yok dedim şakasına ama yine de çıkarıp ilk sigarayı ben verdim. Senin benim yoktu aramızda, şakasına takılırdık öyle. Sigarayı içerken evin içinde ayakkabılarımızla gezmeye başlarken Harun Beyler ayakkabıyla ayıp oluyormuş, ölü adamın evinde ayakkabıyla gezilir mi dedi. Yakup da aynı şekilde onu destekledi. Bense beyler birisi gelse ayakkabımı arayıp geleceksiniz, öyle mi kaçacaksınız dedim. Sonra herkes bana katıldı. Ayakkabılarımızla içeride gezmeye başladık ama bir süre sonra ben de rahatsız oldum. Nasıl tarif edeyim? İçime his olarak git çıkar, rahat et hissi geliyordu. Hep beraber kapıyı açmadan ayakkabıları çıkarıp kapıya yasladık. Her odada farklı farklı eşyalar bulduk. Muska şekilli tahtalar gibi birçok şey ama daha hiçbir şey görmemişiz. İkinci kata çıkınca hayatımızın şokunu yaşayacaktık. Merdivenden çıkarken başladı gariplikler.
Merdivenden çıkarken birisi paçamdan tuttu sandım ama en önde ben olduğum için şaka yapıyorlar sandım. En arkada Yakup vardı. Küfür edip birisi paçamdan çekti dedi. Ben de beni yiyorlar diye hı hı benim de çektiler dedim. O an herkes durdu. Birbirine baktı. Baktık ki kimse şaka yapmıyor. Tedirgin şekilde hızlıca üst kata çıktık. 3 tane oda vardı. İkisinin kapısı açıkken birisinin kapalıydı. Odanın birinde kırtasiye gibi tomarla kağıt mürekkep ve özel olduğu belli kalemler vardı. Bir odada yatak odasıydı. Yatağı dağınık şekilde duruyordu. Son odaya girdiğimizde pişman olduk. Çünkü içeride bir sürü kafatası ve hayvan kemiği vardı. Odanın sağında solunda böcekler bir o yana bir bu yana kaçışıyordu. Hemen kapıyı kapatıp alt kata koşarak indik. Üstümüzden şoku atana kadar kapının girişinde oturup soluklandık. Gitmeden birer sigara daha içelim. Hem korkumuzu atar deyip sigara yaktık. Sonra işi dalgaya vurmaya, birbirimizi rahatlatmaya başladık. Başarmıştık da. Ayakkabılarımızı giyip son kez bakalım mı konuşması yaptıktan sonra vazgeçip gitmeye karar verdik. Harun en öndeydi ve gidip kapıyı çektiğinde kapı açılmadı. Bu sefer öfkelendim. Yapacağınız işi deyip sövdüm. Kapıya tekmeyi bastım. Ev sallanır gibi oldu. Tekmeyi ben attığım için öyle hissettim diye düşündüm ama baktım Harun bayıldı. Ben eğilmiş onu tokatlarken Yakup kapıyı çekiştiriyordu. Son gücüyle kapıyı sallıyordu ama açılmıyordu. Kalbim öyle şiddetli atmaya başladı ki benim de gözlerim karardı. Bayıldım. Gözlerimi açtığımda çakmak yakmak zorunda kaldım. Hava kararmıştı. Önüme baktığımda Yakup kapıya yüzüstü yaslanmış şekilde bayılmış. Harun yanımda. Korkudan kusmak üzereydim. Karın kaslarım kırılıyor gibi geriliyordu. Yakup'u Yahya'nın yanına çekip ikisine birden ağlaya ağlaya sesleniyorum ama bir türlü uyanmıyorlardı. 10 dakika kadar uğraştıktan sonra sırayla ayıldılar. Onlar kendine gelirken ayağımdan ayakkabıyı çıkarıp en yakın cama yöneldim. Perdeyi çekip cama son gücümle ayakkabıyla vurdum. Cam sanki çelik gibiydi. Çizik dahi oluşmadı. Öfkeyle ve korkuyla tekrar tekrar vurdum. Ama elime birisi elini attı. Dönüp baktım ki bizimkilerdi. Kardeşim sakin ol. Kaç dakikadır vuruyorsun? Kırılmıyor işte. Burası lanetli bir yer. Sakin kafayla düşünelim dediler. Gündüz gezerken gördüğümüz gaz lambasını bulup yaktık. Dışarıya bakıyorduk ama kimsecikler yoktu. Hepimiz köyden taraftaki cama geçip eninde sonunda bizimkiler bizi arayacak, sabaha kadar da sürse buraya elbet gelecekler dedik.
Camın önünde yarım saat kadar bekledikten sonra yorulacağımız aklımıza geldi. Sırayla beklemeye karar verdik. Öyle korkuyorduk ki çıt sesi gelse bayılacaktık. Titreyen elimle cebimden sigarayı çıkarıp herkese birer tane verdim. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Ben sonumuzu düşünüyordum. Diğerleri de farklı bir şeyler düşünüyor olamazdı. Lanet olsun. Nereden aklımıza geldi buraya gelmek? Sıra değişirken tuvaletimin geldiğini fark ettim. Beyler, benim çişim geldi. Ne yapacağız dedim. Kimse de odadan çıkacak cesaret kalmamıştı. Ama iyice sıkışınca kapı açık şekilde herkes sırayla girdi. Odaya tekrar dönünce Harun, telefon alan var mı yanına dedi. Ben almamıştım. Yakup, bunu nasıl unuturum deyip cebine elini attı. Telefonu çıkardı ama telefonun sinyali yoktu. Uzun uzun denedik. Sağa sola mesaj attık ama bir türlü gitmiyordu. Hiç yoktan feneri kullanırız dedik. Işığı açıp yere koyduk. Belki uzaktan birisi odanın aydınlık olduğunu görüp de buraya gelirdi. Gece saat 1 gibi uykum gelmeye başladı. Beyler, sırayla uyuyalım. Bir şey olursa diğerlerini uyanık kişi uyandırsın. Benim çok uykum var. Ben kesin uyuyacağım. Sizden dayanabilecek var mı 2 saat dedim. Harun, ben dururum dedi. Olduğum yere uzandım ve uyudum. Keşke uyumaz olaydım. Gözlerimi yine aynı odada açtım. Bedenim yerde yatıyordu ve ben tavandan bizi izliyordum. Yakup da yatıyordu. Harun da sigara yakmış dışarıyı izliyordu. Harun'un yanına yaklaşıp dışarı baktım. Harun sırt üstü üstümüze düştü. Gözlerimi yine aynı odada açtım. Uyanmıştım. Harun'u ayıltıp ne oldu diye sordum. Camda beni gördüğünü söyledi. Rüyamı anlattığımda herkes şok olmuştu. Sanırım bu evden canlı çıkamayacağız diye düşünmeye başladık. Köyde hiçbir ışıksal hareketlilik yoktu. Sanırım bizi başka yerde arıyorlardı. Bu yüzden başımızın çaresine kendimiz bakmalıydık. Evin içinde çıkacak yer aramaya karar verdik. Korka korka nereye kadar gideceğiz dedim. İçten içe korkudan ölüyordum ama birisi ortama cesaret vermeliydi. Hep beraber oda oda gezdik ama bir türlü çıkışı bulamadık. İkinci kata çıkma konusunda da herkes aynı fikirdeydi. Çıkmamalıydık. Sabahı beklememiz lazımdı ama sabahı göreceğimizin garantisi yok deyip yukarı çıktık. İlk çıktığımızda kapısı kapalı olan odanın kapısı açıktı ve içeriden ateş ışığı geliyordu. Herkes birbirine korkuyla baktı. İçimden dönüp aşağı koşmak geliyordu ama ayaklarım yere çivilenmiş gibi duruyordum. İstemsiz şekilde oraya doğru gitmeye başladık. Kimseden ses çıkmıyordu ama gözlerimiz konuşuyordu. Herkes gitmemeliyiz diyordu. Ayaklarımız bizi dinlemiyordu. Kapının önüne geldiğimizde İçeride arkası bize dönük Bilal dedeyi gördük. Ateş yakmış, içine dal kırıyordu. Yakup, Bilal dede sen ölmedin mi dedi. Keşke konuşmasaydı. Ne kadar geç karşılaşırsak o kadar vakte kadar bekleseydik. Yavaşça arkasını döndü. Gözlerinin içinden kurtlar akıyordu. Ağzı kulaklarına kadar kesilmiş, şeytani gülümsemesiyle bize bakıyordu. Sanki mezardan çıkmış da buraya gelmiş gibiydi. İçimden bayılmak istiyordum. Gözlerimi kapatmak istiyordum ama bir şey engel oluyordu. Kalp sesim kulaklarıma kadar geliyordu. Robot gibi ona bakıyorduk. En sonunda siz onlara saygısızlık ettiniz ve karşılığını alıyorsunuz dedi. Önüne dönüp ateşi harlamaya devam etti. Ateşin içine kemik atıp bir takım sözler söylüyordu. Artık kalbim daha fazla dayanamadı. Kriz mi geçirdim desem, bayıldım mı desem, gözlerim kapandı. Ama bu bayılma öyle normal bir bayılma değildi. Her saniyesini, her zerresini hissediyordum yaşadıklarımın. Etrafı duyuyordum ama beden benim değil gibi komut veremiyordum. Gözlerimi sabah aynı odada açtım. Yanımda Yakup'la Harun uyuyordu. Odada ne ateş yanmıştı ne de bir iz vardı. Diğerlerini de uyandırdım. Kendimize geldik. Camları ve kapıyı tekrar yokladık ama hiçbir şey değişmemişti. Acıkmış ve susamıştık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Birden dışarıdan sesler gelmeye başladı. İsimlerimizi bağırıyordu insanlar. Cama gidip dışarı baktığımızda herkes buraya doğru geliyordu. Son gücümüzle bağırmaya başladık. Ailelerimiz bizi görüp ağlaya ağlaya koşup geldiler. Açılmayan kapı kendiliğinden açıldı. Biz de onlara doğru koşmaya başladık. Ama her attığımız adımda hava kararıyordu. En sonunda göz gözü görmez oldu. Dünyam başıma yıkıldı. Rüyada olduğumu anladım. Sağa sola baktım ama dipsiz karanlıkta öylece duruyordum. Öyle sıkıldım ki burada ölmek için dua etmeye başladım. Saniyeler, dakikalar, saatler, günler geçiyordu. En sonunda dipsiz karanlıkta bir ışık belirdi. Işığa doğru koştum. Gözlerimi hastanede açtım. Ağlamaktan başka bir şey yapamıyordum. Sürekli aynı rüyaları sayıklıyordum. Annem başımda ağlıyor, babam da ne rüyası oğlum, ne yaşadınız diye soruyordu. Ağlamaktan yaşadıklarımı anlatamıyordum. En sonunda gücüm kalmadı. Annem elimi tuttu, dua etmeye başladı. Onun ettiği dualar sayesinde güçlendiğimi hissettim. Anneme, anne bana dua et dedim. Ertesi gün taburcu edildim. Diğerleri ne durumdaydı merak ediyordum. Eve giderken öğrendim. Onlar hala hastanedeymiş. Biz de kendi evimize değil bir hocaya gidiyormuşuz.
Daha önce gitmediğim bir köydeydim. Tek katlı, geniş bahçesi olan bir yerdi. Biz oraya gelmeden babam hocayı aradı. Hoca da evin önünde sandalyede oturmuş bizi bekliyordu. Babam selam verip beni hocanın yanına götürdü. Bana bakar bakmaz, korkma, her şerde bir hayır vardır dedi. O an anlamamıştım ama ilerleyen zamanlarda anlayacaktım. Hocanın evine korka korka girdim. Etrafta Bilal dedenin evindeki gibi yazılar vardı. Hoca babam dışında herkesi dışarı çıkarttı. Eline tesbih alıp beni sandalyeye oturttu. Dua edip tesbih çekmeye başladı. Amin deyip üflediğinde sanki ateş üfler gibi yanmaya başladım. Fiziki bir yanma değildi. Bu işlem 15 dakika kadar sürdü. En sonunda bayıldım. Daha doğrusu bedenimin kontrolü benden çıkmıştı. Babam anlattı. Ben bayılır bayılmaz tekrar ayılmışım. Ama bu bakışlar bana ait değilmiş. Öyle kötü küfürler ediyormuşum ki babam şaşmış kalmış. Benim ve arkadaşlarımın bedenine cinler musallat olmuş. İyi ki en kısa vakitte götürmüşler. Yoksa delirtip intihar bile ettirebilirmiş. Hoca uzun süre cinle konuşmuş ama bir türlü anlaşmaya varmak istemiyorlarmış. Yakup'la Harun'un da burada olması gerekiyormuş. Gözlerimi açtığımda benim için 5-10 saniye kadar geçse de birkaç saat geçmişti. Hoca babamı da çıkarıp benimle özel konuştu. Sigara ve türevlerinin zararlarını ve ibadetin önemini uzun uzun anlattı. Genç yaşta yapılabilen ibadetin sevabı ve koruyuculuğunun önemine değindi. Anlattıkları bittikten sonra babama teslim edip ertesi gün herkesin gelmesini istedi. Babam da tamam dedi. Evin yolunu tuttuk. Hoca ilk işin gusül almak olsun dediği için gusül abdesti aldım. Namazımı kıldım. Bunları yaparken zorlandım ama yaptıktan sonra rahatladım. Akşam olup yattığımda kendimi gökyüzünde evimizi izlerken gördüm. Evin etrafında onlarca siyah gölge eve girmeyi deniyordu. Ama bir kalkan evi koruyor gibiydi. Sabah ezanıyla gözlerimi açtım. Rüyam aklıma geldi ve anlamını anladım. Abdest alıp sabah namazını kıldım. Saat 10 civarında Yakup'un ailesi, Harun'un ailesi hep beraber toplanıp hocanın evine gittik. Orada bana yaptığı gibi Harun'la Yakup'a da aynı işlemleri yaptı. Ama ben bu sefer ayıktım. Gördüklerim tüyler ürpertici şeylerdi. Kaç senelik arkadaşlarımdan çıkan sesler, girdiği haller öyle dehşet veriyordu ki bakmak bile korkmamı sağlıyordu. Duyduğum küfürleri daha önce onların ağzından hiç duymamıştım. İyi ki ailem direkt durumu bu hocayla konuşmuş. Yoksa neler olurdu hayal bile edemiyorum. Hoca en sonunda yine bir anlaşmaya varamadı ama sebebini anladı. Babalarımız bizi alıp Bilal dedenin evine götürdü.
Yanında herkesin bildiği 50 kiloluk yem çuvalı vardı. İçinde bir takım eşyaları vardı. Evin bahçesine girdiğimizde çuvalı açıp ufak iki tane çapa, bir tane de kürek elimize tutuşturup işaret ettiğim yerleri kazacaksınız dedi. Babalarımıza da evde ne kadar yazı, kitap, kağıt, kemik, anormal malzeme varsa bahçeye toplayın dedi. Nasıl bir işe bulaşmıştık, ailemizi nasıl alet etmiştik anlamadım. Bu iş bitince nasıl yüzlerine bakacaktım? O zamanlar bilmiyordum. Girdikleri durum hiç normal şeyler değildi. Hoca gösterdi, biz kazdık ama nasıl şeyler çıkıyordu? Akıl işi değildi. Yeni gömülmüş gibi kanlı, taze hayvan derileri, kavanoz içinde iğrenç şeyler. Neredeyse her iki adımda bir şeyler çıkıyordu. Onlarca muska, hayvan başları, gözler ve deriler. Bunu yaparken çok sefer kustuk ama yapacak bir şey yoktu. Kurtulmak için gereken yapılmalıydı. Ara sıra hocaya bakıyordum. Hoca kanter içinde kalmıştı ama okumaya devam ediyordu. Hiç onun açısından bakmıyordu kişi. Sadece kendimize odaklanmıştık. O neler görüyor, neler yaşıyordu. Allah bilir ama ona dayanacak gücü Allah veriyordu. 4 saat boyunca ufak bir tepe yaptık evin önüne. Babamların getirdiği eşyalarla. Akşam olmasını bekledik. Hoca büyük bir çember çizip çuvaldan çıkardığı bir tozu etrafına döktü. Akşam olduğunda da evin kapısı, pencereleri takır takır etmeye başladı. Bunlar olunca hoca dua etmeye başladı. Evin içinde bir tane kocaman siyah bir adam belirdi. Bunu hoca, ben, Yakup ve Harun görüyorduk. Babalarımız görmüyordu. O adam evden çıkıp hocanın yanına geldi. Hocayla konuşmaya başladı. Ne konuşuyorlardı anlamıyorduk ama en sonunda anlaşmanın olduğunu anladık. Hoca çakmak çıkarıp bahçedeki tüm o malzemeleri ateşe verdi. Renkten renge girerek saatlerce yandılar. Sabaha kadar çemberde ateşi izledik. En sonunda evden onlarca gölge çıkıp karanlığa karıştı. Hoca bize dönüp kurtuldular dedi. Bundan gerisini babalarımızla konuştu. Ne anlaştılar bilmiyorum ama bir anlaşma yapılmış. Bu süreçten sonra birkaç ay hocanın yanına gidip öğütler aldık. Bir takım işlemler yapıldı. Hocadan öğrendiğim şey şuydu. Orada tamamlanmamış büyüler ve cinleri tutsak eden şeyler varmış. Etkisi süren büyüler de varmış. Sayemizde hepsi bozulmuş. Birçok masum insan musallattan kurtulmuş. Şimdi elimden geldiğince namazlarımı kaçırmadan camide kılıyorum. Sigarayı bıraktım. Yakup'la Harun da benim gibi sigarayı bıraktı. Camiye geliyorlar. Şu an tek aktivitemiz internetten bu tarz hikayeleri dinlemek.
Geri kalan zamanda ise ailelerimize destek oluyoruz. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.